Yok. Neden mi? Çünkü çok fena bir şey oluyor. Biraz sonra göstereceğim şey dedir.
Başlatsana.
Evet. Aslında hayal dünyası Mehmet Şeker, Mehmet Şeker iki ve Azar Şeker yeşil olan ve sonra gülen yüzü gibi olan şey aynı. Evet. Şimdi benim diğer hesabıma olan göndermeye geçelim. Bana boşu boşuna gönderme yapıyor.
Arkadaşlar abimin hesabına e, ban falan değil, merak etmeyin. Kötü yorum gelmiş. Bu nedir diyorsunuz? Kötü yorum normaldir diyorsunuz ama bana göre abime yapılan tek bir kötü yorum bile beni ilgilendirmiyor. Onu da Canan adlı bir YouTuber yapmış.
Adı şöyle yazıyor ekranda gördüğünüz gibi. Duy, bana diyene bak ne çekmiş bu be diyor. Arkadaki şarkı da umarım güzeldir.
Ee, şimdi onun hesabına bakalım. Kaç videosu falan var arkadaşlar?
Kaç abonesi var? Bu arada Mehmet Şeker Mehmet Şeker büyük bir başarıyla üç yüze ulaştı.
Kaç abonesi var?
Azar Şeker yüz otuz. Hayal dünyası ise daha da uçuyor.
Arkadaşlar tek bir videosu bile yok.
Boşu boşuna bilmişlik taslıyor.
Bilmişlik taslayanlara lütfen şikayet edin.
Kıya, kartımız falan yok. Sadece bu durumu söylemek istiyorum. Niye bana laf atıyor abonesi dahi yokken? Yani üç yüz aboneli bir kanala atıyor. Bir de
Arkadaşlar herkes aboneleri kıskanıyorlar. Yani gerçekten bu kadar olacağını tahmin etmezdim.
evet.
Arkadaşlar biz bunu canlı yayın için izliyoruz. O yüzden yaptığımız canlı yayındaki birçok yorumu biz anlayamayabiliriz. Ee, yani onu boşuna yapmayın. Siz sadece izleyin.
Ve ekip. Yani Azar Şeker, Mehmet Şeker iki ve Hayal Dünyası bir de. Azar Star kanalı Mehmet Şeker'le birlikte ekip toplansın. Videonun adı ekip toplansın.